Merhaba, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 2025-2026 eğitim öğretim yılı 1. dönem 1. yazılı sınavları kılavuzu yayınlandı. Bu sayfadan bunları görebiliyoruz. Öncelikle bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirtmiş olduğu duyuruları takip etmek gerekiyor. Yani çok farklı görüşler, fikirler, açıkçası bir bilgi kirliliği diyebileceğimiz bir yapıyı da özellikle sosyal medya ortamlarında görmekteyim. O yüzden bakanlığın resmi web sitesinde yayınlamış olduğu bilgileri baz almak gerekli diye düşünüyorum. Bu sayfada aşağı doğru indiğimizde 7. sınıf Türkçe, 8. sınıf Türkçe, 9. sınıf matematik dersi için ortak sınav yapılacağı belirtilmiş. Bizim de konumuz 9. sınıf matematik olduğu için onu şu an baz alıyoruz. 6 Kasım 2025 Perşembe günü ülke genelinde ortak olarak bir sınav yapılacaktır. Ve bu sınavda 7'şer adet, tabii şu an ben yine 9. sınıf matematiği baz alıyorum. 7 adet açık uçlu veya açık uçlu ve kısa cevaplı sorular yer alacaktır diye belirtilmiş. Ve bununla ilgili bir kılavuz var. Bu kılavuz için de tıklarsak eğer bir Word kılavuzu, onu açalım şimdi. Evet, bu kılavuzda tüm detaylar belirtiliyor ve tabii daha çok okul öğretmenlerinin, işte müdürlerin yapacağı çok şey var burada. Onlarla ilgili bilgiler var. Şimdi biz sınavla ilgili isterseniz bilgilere bakmaya çalışalım. Öncelikle bu kılavuzun işte 4 nolu başlığında oturum saatleri belirtilmiş. Eğer tam gün eğitim yapan okullardaysa sınav 6 Kasım 2025 Perşembe günü 10.30'da başlayıp 11.10'da bitecek. 7 tane açık uçlu soru var ve 40 dakikalık bir süre tanımlanacak. Eğer bazı okullar ise hani sabahçı öğleci diye ayrıldığı için sabahçı gruplar yine 10.30-11.10 arasında, öğlen grupları ise 14.30-15.50 arasında sınava girecekleri şeklinde bir açıklama yapmış. Daha önce katılmamış olabilirsiniz böyle bir sınava. Eğer ilk defa katılacaksanız normal, eğer 8. sınıfın sonunda LGS'ye girdiyseniz yine kapalı poşet içinde sorular geliyor. Öğrencilerin göz önünde açılıyor ve dağıtım yapılıyor. Tabii buradaki en önemli konu, hani dedik ki 7 tane soru olacak, 40 dakika süre veriliyor. Nasıl değerlendirilecek? Buradaki yine açıklamaya göre ortak yazılı sınavların değerlendirmesi okul müdürlüklerince alınan karar doğrultusunda yapacaktır. Burası önemli. Yani bununla ilgili zümre öğretmenlerimiz, zümre gruplarımız bu değerlendirmeleri yapacaklar ama bakanlığın şöyle bir bilgisi var. Ortak yazılı sınavlar 100 tam puan üzerinden değerlenecektir. Onu biliyoruz. 9. sınıf matematik dersi ortak yazılı sınavında birinci soru 10 puan, diğer 6 soru ise 15 puan olarak düşünülmüştür. Bunu da aklımıza tutalım.
Tabii sınavda istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz. İlla birinci sorudan başlama yükümlülüğü yok. Ve şöyle baktığımız zaman 7 sorunun 9. sınıf matematik konularına dağılımı şu şekilde verilmiş. Tabii kitabın 9.1.1 tabii temasının bu kısmı. Bakın buradan 3 soru gelecekmiş. Yani üslü ve köklü işlemler diyelim kısaca. Buradan 3 soru bekleniyor. Sonra aşağı doğru inersek eğer, bakın gerçek sayı aralıkları gösterimi ve bununla ilgili işte küme, sembol ve işlemlerinden faydalanmadan 2 soru gelecek. Tabii şunu unutmayalım. Artık yeni maarif modelinde 9. sınıf matematik konuları oldukça, yani soru tipleri çok değişti. Bununla ilgili birazdan bakanlığın yayınlamış olduğu örnek sorulara bakacağız. Yani o eski klasik işleme dayalı, hani cebirsel işlem dediğimiz soru tiplerini artık çok az görmekteyiz. Hatta hiç görmemekteyiz diye düşünebiliyorum. Bakın 3 artı 2 5 oldu. 2 tane daha soru kaldı. Farklı sayı kümelerinin özellikleri hakkında muhakeme yapma başlığından da bakın bir tane soru gelecekmiş. Son olarak da gerçek sayıların işlem özellikleri konusundan da analojik akıl yürütme başlığı altında da tabi burada iki kare farkı ve tam kare özdeşlikleri var. Bunları kullanıyorsunuz. Buradan da bir soru gelecektir şeklinde düşünüyoruz. Şöyle ufaltırsak eğer hepsini toplu bakalım isterseniz şöyle. Hepsini görebilecek miyiz? Evet, hepsini şu an görebiliyoruz değil mi? 3, 5, 6, 7 soru, 40 dakikalık süremiz var. Şimdi isterseniz bakanlığın bu sınav için önerdiği sorulara bakalım. Bu web sitesinde yayınlandı. Yazılıya hazırlanıyorum başlığı adı altında. Tabii biz şu an 9. sınıflara bakıyoruz. 9. sınıfların şöyle aşağı dönersek tabii OGM materyal ve MEB'i var biliyorsunuz. İki tane yerde bunlar yayınlanmıştır. Ve aynı zamanda bakın derslere yönelik örnek soruların yanı sıra konu anlatım videoları, bağlam temelli sorular, etkileşimli etkinlikler, oyunlar, model animasyon, simülasyonlar gibi birçok öğrenme süreçlerinde burada görebiliyorsunuz. Şu en aşağıda sorulara ulaşmak için tıklayınız var. Ona tıklayınca şu dokümanın, hatta oradan bakalım, oradan geçelim. Aslında burada tıklayınca 9. sınıf, 10. sınıf geliyor. Şunu kapatayım. Onu açmıştım az önce. 9. sınıfı baz alıyoruz. Tıklıyorum. Birinci dönemi tıklıyorum. Çünkü daha birinci dönemdeyiz ve birinci dönemde de birinci yazılıyı tıklıyorum. Bu tabii konular var. Dersler var daha doğrusu. Matematiği tıklıyorum ve önüme şu PDF açılıyor. Size bakanlığın sunmuş olduğu hani bu ortak sınavın bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 6 soru mu burada göstermiş? Evet, 6 soru göstermiş. Ama şey kısmında, açıklama kısmında 7 soru sorulacağını söylemiş. Burada tabii olay şu. Bazı sorular bakın şurada, bakın değil mi? Şıklı. Şıklı. Ona bakmak lazım. Şöyle bakarsak sorularımıza, birinci soru işte üslü sayılarla ilgili. İkinci soru aslında karekök sorusu. Tabii sorulara bakarsanız eğer artık cebirsel ifadeleri, öyle direkt cebirsel ifadeleri sorular artık dediğim gibi hemen hemen kalktı gibi. Kitapta var gerçi öyle birkaç tane örnek sorular var ama sınavlarda zaten bunu TYT sınavında da görüyorsunuz. Soruların %90-95'i artık konulu bir ifade içeriyor. Yani bir gerçek hayata dokunan sorular geliyor artık. Tipik eski tip o hani YGS veya daha başka soru tipleri artık pek görmüyoruz. Bakın ikinci soru karekök sorusu. Üçüncü soru yine bir ne diyor burada? Sayı kümesi. <clears throat> Evet, bakın artık soruları hani öyle tipik hani küme sorusu beklemiyorsunuz. Böyle bir konu var. Yani kümeyi biz nerede kullanıyoruz? Niçin kullanıyoruz? Ne zaman kullanmalıyız? İşte bu olay önemli. Zaten o yüzden ben diğer videolarımda söylemiştim. Bu eğitim sistemi, yani bu yeni maarif modeli çok muhteşem. Yani tam matematiği gerçek hayata oturtuyor. Ben çok beğeniyorum. Eleştiri yapanlar olabilir tabii ki. Daha sonra bakın yine bir burada tipik bir küme tanımı verilmiş. Genel küme tanımı var burada. Buradan da yine kitaptaki şu özellikleri bize gösterin diyor. Yani öyle tipik eski tip küme sorularını burada artık göremiyorsunuz. Yine başka bir soruda da cebirsel ifade bir konu veriyor yine size bu konunun cebirsel denklemini istiyor. Hatta bu da çok önemlidir. Biz denklem kurmayı bilmemiz lazım. Hatta problem soruları vardır biliyorsunuz. Hani meşhur <laughs> hani işçi havuz deriz ona. İşte yaş problemleri. Bunlar da yine kısmen geçiyor ama artık gerçek hayata dokunan bu tür şekilli sorular çok geliyor bu arada. Onu da dikkat edelim. Bakın aşağı yukarı her soruda aşağı yukarı bakın bir şekil, bakın değil mi? Bir şekil görebiliyorsunuz. Bakın geçi bu tablo var ama burada. Yani tablo veya şekli artık bakın burada da bakın son soruda bir Yine şekil var. Tabii şekil konuyu, hani sözel bir ifadeyi ne yapıyor? Resmediyor ve görselle daha iyi, daha böyle detaylı anlamamızı sağlıyor. Zaten gerçek hayatta da birçok şeyi biz, değil mi, gözle gözlemliyoruz. İşte onlara ne yapıyoruz? Bir rakamsal boyut veriyoruz ve buna aslında biraz da hayat veriyoruz soruya. O bakımdan çok beğeniyorum bu yeni sistemi. Bu şekilde hazırlanmak lazım. Çözümlerini yapmadık ama yapanlar YouTube'da vardır diye düşünüyorum. Onları izlerseniz hazırlanabilirsiniz. Biz de yine bazı konularda, daha doğrusu hani şurada demiştik ya, şunlara yönelik aslında sorular hazırlanması lazım. Öyle klasik sorular artık bırakmak lazım. Ve onlarla ilgili bir yani işlemlere, videolara pek takılmamak lazım. Tabii onlar da konuyu öğretiyor. Yani öğretmiyor değil ama artık biraz daha kabuk değiştirdi diyelim. Yani kavramlar kabuk değiştirdi, sorular kabuk değiştirdi. Hatta bambaşka bir hale büründü. O yüzden bu tarz soruları eğer çalışırsanız daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili yine eğer vaktimiz olursa sizlere soru, örnek soru, yani ama nasıl yeni maarif modeline uygun soru tiplerinden de video çekmeyi düşünüyoruz. Hepinize sınavlarda başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.